Dünyada hiç güneş görmeyen ülke. Dünyada bir yer düşünün, hiç güneş ışığı görmüyor. Hayal gibi değil mi? Ama bazı bölgelerde bu gerçek. Özellikle kutup dairelerinde, insanlar aylarca süren karanlıkta yaşıyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Hadi bu olağanüstü durumu keşfedelim. Kuzey ve Güney kutup dairelerinde kutup gecesi adı verilen bir doğa olayı yaşanıyor. Kuzey Norveç'teki Troms gibi yerler, kış aylarında güneşi tamamen kaybediyor. Dünyanın eğik ekseni nedeniyle bu şehirler haftalarca süren karanlıkla baş başa kalıyor. Karanlık aylarda insanlar renkli evlerle, ışık terapisiyle ve özel kış aktiviteleriyle ruh hallerini yüksek tutuyor. Çoğunlukla toplumsal birliktelik hayatı kolaylaştırıyor. Doğa yaşamı zorlaştırsa da bu bölgelerden pozitif enerji eksik olmuyor. Güneşi hiç görmeden yaşamak hem büyüleyici hem de zor bir deneyim olabilir. Biyolojik ritimler değişir, insanlar farklı bir düzen kurar. Ancak bu durum, doğanın şaşırtıcı gücüne saygı duymamızı sağlar ve bizi keşif için motive eder. Dünyanın gizemlerini seviyorsanız, bu sorunun peşinden daha fazla koşabilirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşarak bizi destekleyin ve fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.